Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın ilk yıllarında okuduğu hutbeleri kısa kısa sizinle burada paylaşmak isterim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'de okuduğu ilk hutbe. Bir gün kavmini topladı ve şöyle buyurdu. Bir kavmin öncüsü, lideri asla kavmine yalan söylemez. Ey kavmim, biliniz ki bütün insanlara yalan söylesem asla size yalan söylemem. Bütün insanları mağrur edip onları aldatsam biliniz ki asla sizi mağrur edip aldatmam. Ondan başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki ben size özel ve bütün insanlara peygamber olarak gönderildim. Allah'ın elçisiyim. Allah'ın Resulüyüm. Allah'a yemin ederim ki siz uykuya daldığınız gibi öleceksiniz. Bu dünya fani. Hepiniz öleceksiniz. Ve uykudan kalktığınız gibi aynen öyle dirileceksiniz. Mahşere gideceksiniz. Haşre gideceksiniz. Allah'a yemin ederim ki yapmış olduğunuz bütün işlerinizde, amellerinizde hasaba çekileceksiniz. İyilik etmişseniz muhakkak ki karşılığını bulacaksınız. Şayet kötülük yapmışsanız, Allah'a karşı isyan etmişseniz onun vebalını ve cezasını da çekeceksiniz. Ey kavmim, biliniz ki varacağınız yer ya cennettir ya da cehennemdir. Üçüncü bir şıkkı yoktur. Ya cennet ya da cehennem. Allah Resulü bu hutbeyi ilk irad etmişti. Şunda bu dersi de çıkartabiliriz. Resul-i Ekrem kavmine irad ettiği bu hutbeyi kıyamet gününe kadar gelen bütün müminlere aynen hitap etmektedir. Tekrar dirileceğiz. Haşre gideceğiz. Yapmış olduğumuz bütün amellerimize karşı ya mükafatlandırılacağız ya şiddet, çetin bir azaba müptela olacağız. Ondan sonra kavim biraz yumuşadı. Kalpleri Resul-i Ekrem'in söylediği kelimelerle yumuşayınca Ebu Leheb amcası hariç. O dedi ki buna engel olun. Bırakmayın bir şeyler söylesin. Bunu konuşturmayın. Vallahi bu tatlı diliyle, bu zekasıyla bu konuşursa bütün Araplar üzerine toplanacak. O zaman ya onu sizden alırlar, siz o zaman zelil olursunuz müdafaa etmediğiniz için. Sizden birini alırlar ve siz rezil olursunuz. Zayıf, cılız bilineceksiniz. Ya da bütün Araplara karşı koyar, bunu vermezsiniz. O zaman onlarla savaşırsınız. Ve o zaman da helak olursunuz. Çünkü bütün o müşriklere karşı koyamazsınız. Böyle deyince Ebu Talip amcası bir adım ileri çıktı. Vallahi biz onu bütün insanlardan muhafaza edeceğiz. Canımızı ortaya koyacağız. Bunu asla kimseye teslim etmeyiz dediler. İşte kardeşlerim, Resul-i Ekrem misali aleyhissalatü vesselam biz ilk önce kendi nefsimizi, iyalu evladımızı, sonra akraba mutaallakatımızı Allah'a karşı mesuliyete davet edelim. Fitne fesat zamanında, imanın tahribat olduğu bir dönemde, insanların birbirine karşı mesafeli, buğz ve kinle olduğu bu dönemde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hutbesi bizim için bir reçetedir. Allah'ım Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba etmeyi, sünnetini yaşamayı, bu fitne fesat zamanında peygamber ahlakını cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İttibaı bize, neslimize, bütün Müslüman kardeşlerimize de nasip eyle ya Rabbel alemin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.